Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi Play-off turu ilk maçında Anderlecht'i kendi sahasında 3-0 mağlup ederek rövanş öncesi önemli bir avantaj elde etti. 20 Şubat'ta Belçika'da oynanacak rövanş maçı öncesinde bu sonuç, Fenerbahçe için büyük bir moral kaynağı oldu. Maçın dikkat çeken isimlerinden biri de takımının ikinci golünü atan Edin Dzeko oldu. 38 yaş 333 günlük Dzeko, Fenerbahçe formasıyla Avrupa Kupalarının grup sonrası aşamalarında gol atan en yaşlı futbolcu unvanını kazandı. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Jose Mourinho, bu maçta yedek kulübesine geri döndü. Daha önce Lyon maçının ikinci yarısına geç çıkılması nedeniyle UEFA'dan ceza alan Mourinho, Midtjylland maçında yedek kulübesinde bulunamamıştı. Bu maçta ise takımının başında yer aldı. Milli savunmacı Mert Müldür, 26 gün sonra kadroya geri dönerek takımına destek oldu. Son olarak 19 Ocak'ta Adana Demirspor maçında forma giyen Müldür, sakatlığı nedeniyle 6 maçta takımından ayrı kalmıştı. Tecrübeli sağ bek Bright Osayi-Samuel ise 5 maç sonra ilk 11'de yer alarak takımına katkıda bulundu. Son olarak 23 Ocak'ta Olimpik Lyon karşısında ilk 11'de oynayan Osayi-Samuel, bu maçta da sahada etkili bir performans sergiledi. Fenerbahçe, maçın ilk yarısında hızlı bir başlangıç yaptı. Yusuf Akçiçek'in kafa vuruşuyla başlayan pozisyonda Dusan Tadic, topu ağlara göndererek takımını 1-0 öne geçirdi. Anderlecht, 27. dakikada penaltı itirazında bulunsa da hakem Nikola Dabanovic, VAR incelemesinin ardından oyunu devam ettirdi. Fenerbahçe, 34. dakikada Osayi-Samuel'in rakip ceza sahasında düşmesiyle penaltı beklese de hakem bu pozisyonda da penaltı vermedi. Maçın 57. dakikasında En-Nesyri, Fenerbahçe'nin 3. golünü kaydetti. Szymanski'nin sol kanattan yaptığı ortada En-Nesyri, penaltı noktası üzerinde kafa vuruşuyla topu ağlara göndererek skoru 3-0'a taşıdı. Bu gol, maçın da sonucunu belirledi. Fenerbahçe, bu galibiyetle birlikte rövanş maçı öncesinde önemli bir avantaj elde etti. Sarı lacivertliler, ligde pazar günü Kasımpaşa ile karşılaşacak. Anderlecht ise liginde Charleroi deplasmanına çıkacak. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.